Arkadaşlar bugün kitaplara bakacağız. Şimdi başlayalım birisinden. Şundan başlayalım. Kitap okumayı da ihmal etmiyorsunuz değil mi? Mesela Jules Verne. Çok ünlü kitaplar. Kitap fuarında falan bulabilirsiniz. Kitapçıda filan. Türkiye İş, Çocuk İş, Çocuk Klasikleri. Bu da öyle. Jules Verne, Çocuk Klasikleri. Ben 2 yıl okul tatili. Bu da çocuklar klasik, çocuk klasikleri. Çocuk klasikleri. Ömer Seyfettin'den Seçme Alakalar. Ben onu çok sevdim. Çok güzel ve şu an bunu okuyorum. Bunu çok seviyorum. Bence siz de Ömer Seyfettin alın. Bunu okudum bitirdim bile. Yani. Ölümsüz Kahraman Gılgamış Sümerleri, Mezopotamya'yı anlatıyor. Sosyal hocaları için muhteşem diyebilirim. Beyaz Diş. Bu da çok güzel. Beğendiğimlerinden biri. Yani. Sefilleri şeyden sonra okuyacağım. Ömer Seyfettin'den sonra. 5 kitap oldu. Diğer üçü de kardeşimdi. Bu da güzel. Bunu daha yeni başlayacağım. Her birisinin özel ayarı oluyor. Olmayanlar olmayabilir de bilmiyorum. Arkadaşlar böyleydi. Kitaplarımız böyleydi. Bence çok güzel. Siz de almanızı tercih ederim. Da Beyaz Diş. Ölümsüz Kahraman Gılgamış. Ömer Seyfettin. Sefiller. Ve Beyaz Diş'ine. Sosyal bilgiler öncesi için Ölümsüz Kahraman Gılgamış'ı tercih ederim. Hepsi kısaltılmış metin. Niye? Çocuklar için. Ben 5. sınıfa gidiyorum. Haberiniz olsun. Hadi görüşürüz.